Muhterem kardeşlerim, İslam ziraatı ne kadar teşvik ettiğini bir önceki dersimizde görmüştük ama insanların öküzün kuyruğuna, yani ziraat için meşgul olup da diğer Müslüman topluma faydalı olacak olan sanatı, zanaatı, bir kısım geçim yollarını unutmasını hoş karşılamaz. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ziraatı övdüğü zaman hep ziraat yapmanın çok faziletli olduğunu anlattığı gibi bir de bakarsınız sanatı ya da ticareti övdüğü zaman İslam'da en iyi geçim yolu ticarettir ya da sanattır dersiniz. Şüphesiz ki hepsinde iyi niyetle yapılırsa, helal ve haram bunlara dikkat edilerek yapılırsa insanların, cemiyetin, toplumun ihtiyaçlarını karşıladığından dolayı bir yandan ekmek yerken bir yandan da insanlara faydalı olmaktadır. O cihetten bu tür meslekler hakikaten cemiyete, topluma faydası olduğundan dolayı inşallah ahirette insanı çok mutlu kılacak. Yani dünyada kazandıklarından başka bir de namaz nasıl sevap getiriyorsa, oruç nasıl sevap getiriyorsa Allah rızası için helal ve harama dikkat ederek yapılan geçimler de aynen öyle sevap getirir insana. Ve insanın buradan kazandıklarında bir yandan zekat, bir yandan cihat, bir yandan ailesine nafaka, bir yandan fakir fukaraya tasadduk, bir yandan da hayır yollarında sadakayı cariye vesaire infak. İşte bu da ayrı bir kapıdır. Böylece insan zamanını iyi şeylerle değerlendirmiş olur. Efendim, bir toplumda sanat olarak, zanaatkarlık olarak ne icap ediyorsa onu öğrenmeleri ve yapmaları üzerlerine farzdır. En azından her grup bunun bir kısmını yapar. Yani bir kısım insanlar bina yapmasını öğrenecek. Sanat. Bir kısım insanlar kapkacak yapmasını, top tüfek yapmasını öğrenecek. Bir kısım insanlar taksi, araba yapmasını öğrenecek. Bir kısım insanlar tank, top yapmasını öğrenecek. Yani bir İslam toplumuna ne lazım ise birisini sen, birisini sen, birisini sen paylaşa paylaşa bunların hepsini öğrenip yapmak farzdır. Eğer bunlar olmasa bu işlerde ya gayrimüslimleri kullanacağız ya çalışıp çalışıp paramızı onlara verip onları besleyip onların yanında mahkum olacağız. Onlar da tam ihtiyaç anında kesecek ve vermeyecekler. Ne zaman ki bir cihada girişmiş olsak elimiz ayağımız dökülmüş olur. Bugünkü yaşadığımız gibi.
O bakımdan Müslümanların kendilerine lazım olan, muhtaç olduğu her meslek, her sanat, her zanaat, her bilim dalı bunları öğrenmeleri ve uygulamaları farz-ı kifayedir. Cemiyet içerisinde yeterince bulunmazlarsa Müslümanların topu birden günahkar. Hepsi birden günahkar. Doktorluk, yeteri kadar bu toplum doktor yetiştirecektir. Yetiştirmezse günahkardır. Yeteri kadar öğretmen, yeteri kadar mühendis. Herkes mühendis, herkes doktor olmayabilir, herkes hukukçu olmayabilir. Ama yeteri kadar muhakkak olması lazım. Fırıncı, ekmek yapan bir usta, yeteri kadar olması lazım. Dokumacı, sanayi, tekstil, yeteri kadar bu ümmete olması lazım. Bütün bunlar toplumun üstüne bir farz-ı kifayedir, olmazsa olmaz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in daha evvel elinin emeğiyle geçinmekle alakalı tembelliği bırakıp çalışmakla ilgili dersimizde bu şeyleri gündeme getirmiştik. Birkaç hadis-i şerifini burada tekrar edelim inşallah. مَا أَكَلَ أَحَدٌ طَعَامًا قَطُّ خَيْرًا مِنْ اَنْ يَأْكُلَ مِنْ عَمَلِ يَدِهِ. Sevgili Peygamberimiz buyurdular: مَا أَكَلَ أَحَدٌ طَعَامًا قَطُّ hayran, bir Müslüman yiyecek içecek olarak en yekule min ameli yedihi, elinin ameliyle, kendi yapıp ettikleriyle yediğinden daha hayırlısını yememiştir. Yani Müslüman şu elini sanatta kullanacak. Bununla iş yapacak, terleyecek, kazanacak. Bu elinin emeğiyle, elinin marifetiyle yediği o Müslüman için en hayırlı yiyecektir. Yani sanat genellikle elle icra edildiği için burada el geçiyor. Ayakla icra edilecek bir sanat varsa o da olur. Ne gibi? Futbol topu diyeceksin aramızdaki gençler. Yok öyle ya. <laughs> Futbol topu gibi değil. Ayakla yapılacak başka bir iş bulun yani. Hayırlı, faydalı, insanın ömrünü verdiği zaman kâr edeceği bir iş. Sevgili Peygamberimiz bunu söyledi. Hiç kimse elinin emeğinden daha hayırlı bir yiyecek yememiştir. Arkasından da dedi ki ve inne nebiyallah Davud aleyhisselam. Allah'ın Davud peygamberi salat ve selam üzerine olsun. Kâne yekulu min ameli yedihi, elinin emeğiyle geçinir idi. Elinin emeğini yer idi.
İnna atyaba ma ekeltum min kesbikum. En yediğiniz temiz rızık, temiz aynı zamanda Cenab-ı Allah'ın da hoşuna giden kendi kazancınızdır. Atyabul kesbi amelur racülü biyedihi ve kullu bey'in mebrur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kesbe de bir açıklık getiriyor. Atyabul kesb, kesbin yani kazancın en tayyibi, temizi, hoş olanı amelur racül, bir adamın ameli, işidir. Biyedihi, eliyle yaptı. Sanat, zanaat, efendim, bu tür işler. Ve kullu bey'in mebrur, arkasından ve her güzel alışveriş, ticaret. Ticarette göreceğiz. Peygamberimiz ticareti de çok överdi. Ricalun la tulhihum ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Öyle erler var ki ne ticaret ne alışveriş onları Allah'ın zikrinden alıkoymaz. Sanat da öyledir. Bütün bunları yaparken Müslüman dini yaşamak özünde Allah'a ibadet, Allah'a kulluk, Allah'ın dinini yeryüzünde yaşatmak gibi davayı da unutmaması lazım. Yani dünya için değil, ahiret için varız. وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا, dünyadan da nasibini unutma ama esas amaç ahirettir. وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةِ. Allah'ın bize vermiş olduğu bu güçle, bu akılla, bu mantıkla, bu sanatla, bu ilimle esas ahiret yurdunu aramamız lazım. Cenab-ı Allah'ın rızası ve cemalullah orada.